Kudüs Fatihi, Mütevazi Hükümdar Selâhaddin Eyyûbî. Eyyubiler Devleti'nin kurucusu. 1137'de Tikrit'te doğdu. 25 senelik vezirlik ve sultanlık hayatı hep İslamiyet'e hizmetle geçmiştir. Onun zamanında Şam medreselerinde ders veren 600'den fazla fıkıh, din, şeriat ilminin üstadı vardı. Selâhaddin Eyyûbî, komutan ve memurlarıyla bir arkadaş gibi samimi olarak konuşur, yumuşaklıkla muamele ederdi. Bundan dolayı herkes fikrini ve arzusunu çekinmeden söylerdi. Zamanında yetişen alimlerden İmaduddin el-Katip onun hakkında şöyle demektedir. Sultanla oturan bir kimse, onunla oturduğunun farkına varmaz, bir arkadaşıyla oturuyor zannederdi. Anlayışlı, dinine bağlı, temiz, hataları affeder, kusurları görmemezlikten gelir ve kızmazdı. Asık suratlı durmaz, daima tebessüm eder vaziyette olurdu. Bir şey isteyeni boş çevirdiği görülmezdi. Herkese çok nazik davranır, kimseye kaba hareketlerde bulunmazdı. Söz verdiği zaman yerine getirirdi. Mısır ve Kudüs'ü fethedip hazinelere sahip olduğu halde ömrü boyunca bir asker gibi yaşamıştır. Parayı zaruri ihtiyaçlara ve askeri malzemelere sarf ederdi. Öldüğü zaman cebinden bir altın ile birkaç gümüş para çıktı. Baştan başa çelik zırhlarla kaplı olan Haçlıları göğsü açık, imanlı bir grup askeriyle perişan ederdi. Hatta bir defasında da et iken demirle çarpışıyoruz, 100 olursak karşımıza 1000 düşman çıkıyor, kaleler ateş saçıyor, denizler düşman kusuyor demekten kendini alamadı. Yaptığı bütün harplerde askerlerinin sayısı düşmandan daima azdı. Haçlılar tarafından saray haline getirilen Mescid-i Aksa'yı yeniden cami haline getirdi. Mihrabını ve birçok kısımlarını mermer ve mozaiklerle kaplattı. Selâhaddin Eyyûbî 1193 kışı Şubat'ında hastalandı. 14 gün hasta yattı. 4 Mart 1193 tarihinde Şam'da vefat etti. Kabri Şam'da Medresetül Aziziye'dedir.